Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza kısa bir videoyla birkaç haberi paylaşmak için çıkıyorum. Öncelikle size kısaca bir yeni açtığım Let's Play kanalından bahsedeceğim. Haber olarak onu paylaşacağım. Ardından Epic Games Store'da başlayan yaz indirimleriyle alakalı biraz kısaca konuşacağız. Ardından da dün akşam gerçekleşen E A Play Live etkinliğinde duyurulan oyunlardan kısa kısa bahsedeceğim. Onları size özetleyeceğim. Dakikaları aşağıda bulabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hızlıca başlayalım. Evet, bu bayram tatili döneminde ben de oturdum. Hani full tatil olmaz, biraz da çalışayım dedim ve Orhun Kayaalp Let's Play kanalını açtım. YouTube kanalını açtım. Biliyorsunuz ben Twitch'te canlı yayınlar yapan bir insandım ve orada arşivliyordum aslında oynadığım, yani Let's Play'miş gibi oynadığım oyunları. üçer dörder saatlik videolar vesaireler vardı. Çok fazla YouTube tarafına atmamı isteyen vardı. Twitch'ten izleyemeyen, bir sebepten ötürü izlemek istemeyenler vesaire oluyordu. Ben de dedim ki hadi madem böyle uğraşayım, YouTube tarafına taşıyayım bunları ve Orhun Kayaalp Let's Play kanalını açtım. Dediğim gibi bu Twitch'te oynadığım oyunların büyük kısmını da arşivlediğim videoları da büyük kısmını da buraya attım. Arasında Oxygen Not Included da var, Europa Universalis da var, Dishonored da var, Varoğlu var. Zaten sayfaya girdiğiniz zaman playlistler kısmından çok net bir biçimde neler oynadığımı görmeniz de mümkün. Ama tabii bunlarla sınırlı kalmayacak. Önümüzdeki günlerde yeni oyun serileri de gelecek. Hatta belki buraya özel e, Let's Play'ler de yapabilirim duruma göre. Bazen yayın dışında oynadığım oyunları da hani kayıt alıp atma şansım olursa onu da yapmayı düşünüyorum. Hatta yakın zamanda Dishonored iki ile beraber Death's Door'un da Let's Play'leri buradaki yerini alacak. Dolayısıyla eğer Let's Play videolarıyla ilgileniyorsanız bu kanalda abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim diyeyim. Buradaki kısmı çok uzatmayayım. Epic Games Store indirimlerine geçelim. Epic Games Store'da bir yaz indirimleri başladı. Daha, daha geçen ay bir indirim yok muydu? Evet vardı ama onun adı mega indirimlerdi. Her ne kadar işte yani yaz döneminin başında yapıyorsun yani Steam yaz indirimlerinin direkt karşısında yapıyorsun. O da yaz indirimiydi aslında ama e, bir ay sonra tekrar böyle büyük çapta bir indirimin gelmesi güzel oldu. Ama kötü olan şu, altmış liralık kupon yok. E, altmış liralık kupon olmayınca da Epic Games Store'daki hani indirimler ya Steam'dekilerden çok da farklı değil ve ekstradan o kupona bir kere alıştığımız için çok sıradan gözükmeye başlıyor o bu indirimler içerisinde kupon olmadığı zaman. Dolayısıyla hani ayrı bir video yapmayı düşünmüyorum. Ben de açıkçası zaten çok alacak kadar güzel gözüken, e, alacak kadar çok hani cazip gözüken e, bir indirim de bulamadığım için kendim de bir şey almayı düşünmüyorum. E, ama yine de tabii sonuç itibariyle sizin almak istediğiniz, almayı kafaya koyduğunuz bir oyun vardıysa e, cebinizde ne kadar para kalırsa, ne kadar tasarruf ederseniz yanınıza kârdır diye hem böyle haberdar edeyim hem de işte bakmak isteyenleri o tarafa yönlendireyim diye düşündüm. Güzel, hızlı bir video olacak dedim. Gerçekten de hızlı bir video oluyor. Herhalde benim kanal tarihinin bir ilki olacak bu. Son olarak bir de E A Play Live'a değinelim istiyorum. Dün akşam E A Play Live gerçekleşti. Normalde E A E üç döneminde etkinlik yapardı ama bu sene Temmuz ayında ayrı yapacaklarını söylemişlerdi. Ve dün akşam itibariyle bu E A Play Live etkinliği gerçekleşti. Buradan yeni oyun haberleri geldi. İyi ki de ayırmışlar bu arada. E üç döneminde olsa belki sönük geçebilecek bir etkinlik. Temmuz'un ortasında denk gelince iyi geldi. Güzel haberler de aldık. Ne haberler aldık? Şöyle bir kısaca sizlere özetleyeyim. Battlefield iki bin kırk ikiye gelecek olan Battlefield Portal modu duyuruldu. Bu modun ilginç yanı önceki Battlefield oyunlarındaki haritaları, silahları ve farklı öğeleri seçerek kendi oyun modumuzu yaratmamıza olanak sağlaması. Yani bu multiplayer oyunlarından tanıdığımız işte custom game ya da custom match gibi özellikler vardı ya, bunun gibi biraz düşünebilirsiniz. Zevkinize göre sevdiğiniz özellikleri, diğer işte Battlefield dönemlerinden diyelim, özellikleri, haritaları, silahları, işte karakterleri vesaireleri ekleyip kendi modunuzu, kendi oynamak istediğiniz tarzda bir modu yaratabileceğiniz bir Mod olarak geldi. Güzel bir değişiklik gibi gözüküyor. Hani fun map yaratmak için mi daha çok kullanılacak yoksa çok ciddi e, ve güzel modlar da ekstradan yaratılacak mı kompetitif tarafta, yani rekabetçi tarafta da gidebilecek? Onu zamanla göreceğiz ama böyle bir değişiklikle gelmesi hakikaten güzel olmuş. Lost in Random'la alakalı bir trailer paylaşıldı. on Eylül'de çıkacak olan bir E A Originals oyunu bu arada Lost in Random. Benim de özellikle ilgimi çeken bir oyundu. E, kart oyunu mekanikleriyle zar atmayı birleştirerek karşımıza çıkan bir aksiyon macera oyunu. Görselliği itibariyle de böyle Tim Burton filmlerini andıran bir yapısı var. Hikayesi de iki kardeşin hikayesi. Kardeş hikayeleri kişisel olarak benim ilgimi çektiği için açıkçası bir ekstra ilgimi çekti. Ama tam olarak nasıl bir oyun olacağını çıktığı zaman göreceğiz. Eğer ki E A Originals oyunlarıyla ilgileniyorsanız Lost in Random'ın da listenize almayı unutmayın. Bununla beraber etkinliğin tam da sonunda Dead Space'in remake oyunu duyuruldu. Yani açıkçası çok da bir şey paylaşmadılar. Nasıl ki işte bu God of War'un, Elder Scrolls'un falan sadece e, yazısını gösterip bırakmışlar ya, neredeyse onun gibiydi. Çok kısa bir teaser paylaşıldı. Bunun haricinde oyunla alakalı bildiğimiz tek şey orijinal iki bin sekiz yılında çıkmış olan Dead Space oyununun Frostbite motoruyla yeni nesil konsollar ve P C için geliştirilecek oluşu. Bir diğer haber de aslında Codemasters'dan geldi. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz Codemasters'ı çok ciddi bir paraya satın almıştı E A. Codemasters'da zaten piyasadaki en iyi simülasyon yarış oyunlarını yapan oyun firması diyebiliriz aslında kabaca. Bunun meyvesi olarak da Grid Legends'ı duyurdular. Yani Grid serisinin yeni bir oyunu, oyunun içerisinde story modunun da yer alacağı ve iki bin yirmi iki yılında çıkacağı paylaşıldı. Simülasyon yarış oyunlarıyla ilgilenenlerin ilgisini çekecektir. Ya bunlar haricinde ben çok ilgilenmiyor olsam da Apex Legends ve Knockout City gibi iki rekabetçi multiplayer oyunun yeni sezonları duyuruldu. Böylece de aslında etkinlik tamamlanmış oldu. Özetle böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi hızlı bir biçimde özetlemek istedim bunları. Çünkü bir yandan zaten tatil, bayram tatili devam ediyor. Hepiniz de tatildesiniz. Uzun uzadıya yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık videolarla sizi de yormanın manası yok. Zaten hani oyun dünyası da biraz sakin. Biz de sonuç itibariyle dinleniyoruz. Böyle özetleyip geçmek istedim. Videoyu yararlı bulduysanız beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Bunun haricinde dediğim gibi Orhun Kayaalp Let's Play kanalını da takip ederseniz orada epey e, hem tüketecek video var. Uzun video isteyenler, bu kısa olmuş bize uzun, uzun video var diyenlerdenseniz oradaki Let's Play kanalıma da e, göz atarsanız sevinirim. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.